Bir deprem felaketi yaşadık ve yastayız. Anadolu'muzda, Türkiye'mizde bir gelenek vardır. Anadolu'nun Müslümanı da, Hristiyanı da, Musevisi de 40 gün yas tutar. Bu bizim geleneğimizdir. 40 gün eğer bir binada cenaze varsa o binadaki çocuklar dahi ses çıkarmazlar. Kavgalar durur ve yas tutulur. Ama değerli arkadaşlar, geçtiğimiz gün Bursaspor, Amedspor maçında bu yasımıza halel getirildi. Ve örgütlü bir provokasyonla halel getirildi maalesef. Ve bakın, Bursaspor'un irfanı, Bursa'nın irfanı depremzede Amedspor'u geçmiş olsun pankartı da karşılardı. Ama orada örgütlü bir provokasyon devreye geçti ve Bursaspor'u Amedspor bu fotoğrafla karşıladı. Yani 90'lı yılların katillerinin pankartlarını oraya koydu. 90'lı yılların sembolü olan Beyaz Toros'un pankartını açtılar ve Amedsporlu futbolculara bıçaklar atıldı, mermiler atıldı, binlerce yabancı madde atıldı. Gece sabaha kadar da, maçtan bir önceki gece sabaha kadar da otelin önünde örgütlü bir provokasyon sahneye konuldu. Şimdi arkadaşlar hiç kimse bize şunu inandıramaz. Efendim bir grup milliyetçi genç bir araya gelmişler. Böyle bir şey yapmışlar. Kimse bize bunu inandıramaz. Türkiye'nin siyasi tarihi bize bunu inandıramaz. Kesinlikle bu işin arkasında karanlık güçler var. Ve bu karanlık güçleri ortaya çıkarmak için de harekete geçmeyen bir iktidar anlayışı var. Bakın değerli arkadaşlar, Bursa'da gece otelin önüne geliyor güruh, protesto gösterileri yapıyor, ırkçı sloganlar atıyor. Bursa valisi nerede? Bursa Emniyet Müdürü ne yapıyor? Biz bir basın açıklaması yapmaya kalksak binlerce polisi oraya gönderen valiler, emniyet müdürleri ne yapıyor? Yol veriyorlar. Emniyet araçları orada olduğu halde müdahale etmiyorlar değerli arkadaşlar. Ve biz İçişleri Bakanı yetkililerini aradık, Spor Bakanlığı yetkililerini aradık, federasyon yetkililerini aradık. Harekete geçin, bir provokasyon geliyor maçta dedik. Ne yaptılar? Hiçbir şey yapmadılar. Yabancı maddeleri, çakıları, sapanlarla taş atıyor insanlar ve futbolculara. Bu görüntülerle karşı karşıyayız. Kimse harekete geçmedi. Değerli arkadaşlar bakın yastayız diyorum ama yası bile saymayanlar, bir de seçime gidiyoruz. Biliyorsunuz seçim dönemlerinde bu tip provokasyonlara yol verilir. Karanlık odaklar yol verir. Hep böyle olmuştur. 7 Haziran 1 Kasım arasında da oldu. Uyardık. Bu bir darbe dinamiğidir dedik. Bize inanmadınız. Evet, 1 Kasım'da belki gücü ele geçirdiniz ama 15 Temmuz günü gördük hep beraber o darbe dinamini. O karanlık elleri 15 Temmuz günü gördük. Şimdi de kanlı bir tezgah sahneye konulmuş durumda. Ve yas günümüzde bu sahneye kondu ve değerli arkadaşlar, maalesef diyorum. Bakın iktidarın bir ortağı az önce bunu kınadı, bu durumu. Ama maalesef Sayın Devlet Bahçeli bugün grup toplantısında dedi ki Bursaspor taraftarlarını milli duruşlarından dolayı tebrik ediyorum dedi. Açıkça söyleyeyim bakın, ülkücü hareket de 1980 darbesinden önce zannediyor ki milli bir duruş sergiliyor zannediyordu. Ülkücüler, devrimciler birbirlerine girmişti. Ne zaman anladı biliyor musun ülkücü devrimciler bir oyunun içinde olduklarını? 12 Eylül zindanlarında buluştukları gün anladılar. Karanlık bir tezgah içinde birbirlerini öldürdüklerini anladılar. Bakın arkadaşlar, böyle karanlık tezgahlara yol vermek maalesef diyorum bu örgütlü provokasyonlara yol vermektir. Bunu yalnızca kınamak yetmez AKP grubu. Gereğini yapmalısınız. Bak 9 kişi gözaltına alındı. Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamasından sonra bir baktık ki 9'u birden bırakıldı. Kim üzerine gidecek diyorsunuz ki yargı bunun üzerine gidecek diyorsunuz. Yargı gidebiliyor mu? Gidemiyor. Önerge verdik burada. Önergeyi reddettirdiniz. Değerli arkadaşlar, gelin bu oyunu bozalım. Bunlar karanlık tezgahlardır. Bunun için bir siyasi iradeye ihtiyaç var. Bu karanlık örgütlü provokasyonun üzerine gitmeye ihtiyaç var. Şunu da söyleyeyim. Amedspor Amed'in gururudur. Ben bir Amed milletvekiliyim. Ve Amed'de vardır, Amedspor da vardır. Diyarbakır'da bizimdir, Amed de bizimdir. Bu açıdan bu isimlere saygı duyulmasını bekleriz. Ben Diyarbakırlı AK Parti milletvekillerine sorarım. Amed var mıdır, yok mudur? Diyarbakırlı AK Parti milletvekilleri. Amed vardır. Amedspor var mıdır AK Parti vekilleri? Amedspor da vardır diyeceklerdir. Ama şimdi belki o cesaretleri yok. Ama Amedspor vardır. Değerli arkadaşlar, gelin bu oyunları bozalım, bu tezgahları bozalım ve sporun kardeşlik hukuku içinde yürümesini sağlayalım ve seçim öncesi bu karanlık tezgahları boşa çıkaralım derim değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bakın bu karanlık tezgahlar başka ne işe yarıyor biliyor musunuz? Deprem gündemi unutturuluyor. Eğer iktidarı zorlayan bir gündem varsa yine devlet içi karanlık yapılar bu gündemi değiştirmek için bu tip provokasyonlar yaparlar. Bakın bizim görevimiz, bu meclisin görevi depremin yaralarını sarmak olmalı. Olmalıydı. Ama bunu gündeme taşımadık. Şehirlerimizi depreme hazırlamak olmalı. Bakın İstanbul, İzmir, Bingöl, Hakkari'de panik var.
Kimse evine güvenmiyor. Bu konuda çalışmalar yapmalıydık. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu anlamda sorumluluk almalı. Ama bakın ne oldu biliyor musunuz? Yaraları sarmayı bir kenara koyun. İşini aşını kaybetmiş yurttaşlarımıza bu vicdansız iktidar ayda 3900 lira vermeyi reva görüyor. Açlık sınırı 10 bin lira, 3900 lira para vereceğim diyor. Bölge illere göç etmiş yüz binlerce yurttaşımız kiralık ev bakıyor. 10 bin liranın altında ev yok. Buluyorsanız bana gösterin. 10 bin liranın altında ev yok. Büyük şehirlerde 3 bin lira kira desteği vereceğim diyor. Bu durumda meclis ne yapmalı? Bu 3900 lira değil, en az asgari ücret kadar mali destek vermeliyiz demeliyiz ve depremzede yurttaşlarımıza kira desteğini kiralık ev tutabilecekleri kadar 10 bin lira seviyelerine çıkarmalıyız. İşte bu konularda biz görev almalıyız arkadaşlar. Başka ne yapacağız? Ne yapmamız lazım? Sayın Tayyip Erdoğan diyor ki depremzedelere ev yapacağım. 600 bin evin yıkık olduğunu kendisi söyledi. 200 bin ev yapacağım diyor. Değerli arkadaşlar, bu 200 bin evin yapılması için bütçeye ihtiyaç var. 200 bin evin maliyeti 200 milyar liradır. Nerede bu 200 milyar lira? Size sorarım. Tayyip Erdoğan umut verecek yurttaşlarımıza. Ama kasada 5 kuruş para yok. 200 milyar liraya ev yapmak için 200 milyar lira kaynak koymanız gerekir. Ve şunu da söyleyeceğim. %60'ı bizden, %40'ı vatandaştan diyor. Kimi vatandaşımız %40'ı ödeme gücüne sahip olabilir. Ama çok azdır bu. Çünkü zaten evi hasarlı yurttaşlarımızın büyük çoğu gariban yurttaşlarımız. Siz depremzede yurttaşımızın %40'ı, evin maliyetinin %40'ını nasıl ödeteceksiniz arkadaşlar? Bu vicdansızlık değil midir? İşte bunun için Millet Meclisi sorumluluk almalıdır.